E, sarı renkte görüyorsun değil mi dışı halin? Evet. O bende malzeme var da getir, getirmeyi unuttum. Evet. Dışarıda eksi iki yüz altmış dokuz derece sıcaklık, içeride de kırk derece. O
Bak orayla burası arasında bile fark olur. Bak mesela şimdi şurayı çekeyim.
Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar.
Bunun altı lazım bana ya. Elim yetmiyor.
Çektiklerden beş altı beş beş. Bunu hiç uğraştırmasın. Şu an bütün teleskoplarımızda ayı aynı büyüklükte görüyoruz. Kraterleri gözüküyor. Büyük düz alanlarda ay denizi görünüyor. Kraterler
Bakın bakın. Evet, bu akşam buradayız. Bu akşam burada Düzceli gençler, Düzceli çocuklarımızla birlikteyiz. Biz yaklaşık yüz kişi bekliyorduk ama bu akşam burada yaklaşık sekiz yüz kişi var. Bu akşam burada meteor yağmurlarını izleyeceğiz.
Teleskoplarımız var. Çok net bir şekilde ayı gözlemleyebiliyoruz. Çok net bir şekilde gök cisimlerini gözlemleyebiliyoruz. Bu akşam sabaha kadar buradayız. Burada Düzceli gençler, burada Düzceliler meteor yağmurlarını bu akşam izleyecekler. Biliyorsunuz Düzce'de bilim merkezimiz var. Türkiye'deki on iki merkezden, on iki bilim merkezinden birisidir. Bilim merkezimiz tarafından koordine edilen bu etkinliği e, çok faydalı, çok e, Düzce için, Düzceli gençler için çok faydalı buluyoruz.